Devam ediyoruz. İstek üzerine Başkanın Navuli, Başkanın Navuli.
Haydi, inşallah.
Sağ olun, var olun arkadaşlar. Birazdan yine devam edeceğiz.
Özellikle bugün yeni için gelsin. Değerli misafirlerimiz için.
Bir gün sana dönecek töreleri, aşireti senin için gelecek. Bir de sana bağlanmışım, ben kendimi unutmuşum. Ey aşkım, ey kavrulmuşum. Sevdam benim küleyim.
Ahmet Şolef selamlıyor. Bütün dostlarını, düşmanını, özellikle Şeker Mahalle'yi. Evet, özellikle bu şarkımız Şeker Mahalle'ye gelsin çocuklar. Hazırsak. O güzel deli gözlerini görebilmek için Mehmet selam ediyor Şalefi. Neredesin? Ah neredesin? Özellikle Şoner selamlıyor German suyu. İçin dışın ıstırap bir çıkış olur bilmiyorum bana. German için gelsin ve arkadaşlar gelsin spesiyal. Sarı gelsin. Bir ömür akşamında o güzel beni istiyorum seni unutamıyorum.
Arkadaşlar vallahi çok şarkı oldu artık. Bilmiyorum hangisini yapalım. O bize damadlık olsun. Oluyor mu? Ramadan isteği var.
Arkadaşlar, zana toplamalım bir saattir dedik, çalmalım çalalım.
Ah, o güzel beni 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 düşürdü derde. Söylesene. O bize lütfen herkes kızanları toplasın. Sevgilim, sevgilim, dermanın nerede? Canım. Gözlerim, aman canım, gülüm canım, dizlerimde öle öle can. Aman canım, gülüm canım, başucumda ölen ölen canım. Allah! Hadi Aslı. Gözlerini görmezsen can benim ben. Aman canım, gülüm canım, dizlerimde ölüm ölüm. Aman canım, gülüm canım, canım, başucumda ölen canım. Şimdi devam ediyoruz, devam ediyoruz dansa. Hadi Nazmi Usta, yürü kervanlar istediler. Hadi bakalım.
Evet, bir isteğimiz de var, ondan sonra şeker mahalle için onu da alırız.
Ondan sonra ıslak bakkallar için gelecek güzel şarkı. Ne yapayım canım benim? Damadın isteği. Söz. Bundan sonra her gün ise hanıma kadar istek üzerine. Onu da okuruz. Tamam.
Çekemez oldum Allah, çekemez oldum Allah. Gönül dergahında oldu, gidermez oldum Allah. Özellikle Simeon selam ediyor. Şeker Mahalleri Mehmet'i. Bu dünyaya gelen bilmez, ağlayanlar neden gülmez? Dertlerle gelir silmez. Yaşamak mı bu Allah? Çekemez oldum Allah, çekemez oldum Allah. Gönül dergahında oldu. Evet, şimdi yine bir isteğimiz var.
Nazım abi, güvey burada, olabilirse güveyin yanına gel.
Agasına ve çocuğu için gelsin. Aynen kardeşim gibi.
Yaşa Nazmi Baba. Duygularımı, gururlarımı sunuyorum sana babacığım. Büyük sanatçısın, Allah iyilik hoşluk versin.
Ramadan, Ramadan.
Sunay'ı selamlıyoruz, Sunay'ı. Sunay'ı selamlıyoruz, patron Sunay'ı. Yaşa.
Nazlı yarından hiç haber yok.
Evet, şimdi bir güzel istek geliyor. Taşın güzeli bakalım. Taşın güzeli anlıyor. Kayınçosu. Haydi, haydi. Yaşa komşu. Yaşa. Yaptım kaderi, aşkımızın sonu. Aradım bulamadım mutluluğun yolunu.
Yoruldum koşa koşa, her günün peşinde, kırıldı ümitsizlik bu son.
Severek ayrılalım, aşka hasret kalalım. Eğer mutlu olursak yeniden barışalım, yeniden barışalım, yeniden Evet. Buyurun gelin buraya. Çocuklar. Evet. Bir güzel. Saçlarıma aklar dolmuş. Vadet kural yaptırıyor bunu. Lütfen bre kupet yapalım. Çünkü çok istekler var arkadaşlar. Hiç kimse kestirmesin havayı. Ha. Saçlarıma aklar doldu. Ne oldu? Gözlerime morlar kondu. Ne oldu? Aynalara bakıp kendimi ağlarım duyan içerim veremiyor, düşerim tutamıyor. Bütün kumeleri selamlıyoruz bu şarkıyla. Berhan'ın çocuklar için. Yalnızım bildim bilmem. Ağlarım duyanım yok, içerim veremiyor, düşerim tutanım yok, yalnız kalmış kimsesiz, çileli başım.
Allah'ım böyle bir
Ağlarım duyanım yok, düşerim
Ufacık bir içinde.
düşerim tutanım yok, yalnız kalmış kimsesiz, çileli başım çile. Yalnızım bildim. Gece gündüz hiç bekledim. Ağlamak kader. Ben sana ne yaptım?
Evet.
Evet. Alalım Salih'in isteğini vallahi. Dargınlık olmasın çünkü orada da bak damat bekliyor.
Ondan sonra Sibel Can'dan gelecek yine bir parça.
O da olur. Koçum bak. Koy okursun oradan hemen.
Zalime düşünce ziyan olursun. Sıra için özellikle Cengiz Şeker'den bütün misafirlere gelsin bu şarkımız. Giderken ardına bak, özlem duyarsın. İçin yanar, gözün dolar, ağla durursun. Ayakların gitmez olur, donup kalırsın. Gitme gülüm gitme, ne olursun. Bir zalime etme canım etme, senin olursun. Bir zalime düşünse sunayıcı ziyan olursun. Ziyan olursun. Cengiz'im sağ olun.
Evet, şimdi
Arkadaşlar.
Salih Bey bir kuplet alalım.
Yavaş orkestra. Bundan sonra değerli Yorku kardeşimiz alacak sahne Yorku'yu.
Allah özellikle sana bak.
Evet.
Ne bir aşk, ne heyecan.
Şimdi her şey sıradan, sensizlik tanımıyorum. Özellikle benim için gelsin. Benim için.
Gittiğin günden beri hayatımın tadı yok.
Sensiz hiç değil, hiçlerin tadı yok. Sendin benim sevgilim, üstüne titrediğim. İnan sensiz hiç değil,
İçkilerin tadı yok.